İyi günler. Şu an Fetih Caddesi Kızılöz İnşaat'ın yapmış olduğu tek blok olan dairedeyiz. Dairemiz üç artı bir, bireysel kombili. Görüldüğü gibi buzdolabı, üçlü ankastresi, bulaşık makinesi, şey çamaşır makinesi. Dairemiz cadde cepheli, klimalı. Adliye Cemil Çiçek Caddesi'ne, protokol yoluna, Fetih Caddesi'ne cephe olmuş oluyor. Duvarlarımız İtalvinil duvar kağıdı. Salon. Asma tavanımız mevcut. Oturma odası. Burada klimamız görüldüğü üzere. Fon kağıdımız. Vestiyerimiz görüldüğü gibi. Koridordan devam ediyoruz. Tuvalet, lavabo, lavabo alt dolabı, banyo, klozet, lavabo, duşakabin. Çamaşır makinesi yerimiz normalde burada. Ama şu anlık mutfakta kullanılıyor. Burada ebeveyn yatak odası görüldüğü gibi. Burada çocuk yatak odası olan üç artı bir dairemiz satışa sunulmuştur. Herkese hayırlı işler.